elli bin dolara aldığı evi beş yüz elliye satıyor. Böyle bir rezalet olmaz ama yapılacak bir şey yok.
Ay Allah iyiliğini vermesin. O kadar değil, o kadar değil.
Değil mi? Değil mi?
<laughs> Şaka şaka.
Değil mi? Burada da var. Para, para. Apache her yerde. Amerika'nın da Apache'si var.
Vallahi billahi.
Hatta beğendiğin hayvanlar oldu. Kaçırmak istediğini al abi hemen buradan. Koltuğun altına eve git.
Hemen getir.
<laughs>
Garaja direkt.
Merdivenlerle hop buradan.
Ya hop aşağıya.
Buradan da canın sıkıldığı çatıya çıkmak istedin. Aç orayı, çık abi. Çok daraldım falan. <laughs> Değil mi? Burada yürüyorsan bu walk-in closet bence.
Şaka gibi. Aynen aynen.
Gördüğünüz gibi yürüdüm.
Yürüdüm abi, yürüdüm. Walk-in closet sığıyorum yani. Baksana kapatabiliyorum bile yani. Walk-in closet.
Aynen.
Evet, yer var.
Filini, milini, orangutanını, maymununu getir hemen.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Burada bahçeye salıver. Ne olacak? Aldın oradan gel yani. <laughs> Buraya çok sevmediğiniz bir misafiriniz geldi, ona ver.
Evet.
Ne, ne dedi?
Hak etti burası.
Paket.
Hı hı.
Sevgili müdavimler, yeni bir EMRREKO'da, yeni bir bölümde sizlerle birlikteyiz ve yine bir ev bölümünde bugün yine muhteşem emlakçımız sevgili arkadaşım Elif Fitts'le birlikte size bu evi göstereceğiz. Kaç para, özellikleri nedir, nerededir falan filan. Şimdi bölümümüze başlıyoruz. Şöyle çevreyi de bir göstereyim. Bu ev yenilenmiş bir ev. Elif daha fazla bilgiyi şimdi anlatacak bizlere. North Tampa'dayız ve Seminole Heights bölgesindeyiz. Seminole Heights. Evet, şimdi evimize giriyoruz. Müşteriler gelmeden hemen başlayalım. Böyle bir iki arabalık garajı var. Çünkü birazdan müşteriler gelecek. Ve hemen şöyle girdik. Evimizin kapısı da rengi güzelmiş ha. Şöyle eski, bakar mısınız? Eski yüksek kapılar güzel. Ve Elif'ciğim, ne haber canım?
Hello, selam, merhabalar, hoş geldiniz.
Eşyaları almışlar, bakıyorum hemen.
Evet, sizi bomboş bir eve davet ediyoruz efendim.
Arkadaşlar yalnız tavan yüksekliği pek bulunan bir yükseklik değil. Normalde biliyorsunuz Florida'da yani evler genelde bu kadar yüksek tavanlı olmuyor. Biraz tercih meselesi. Elif şimdi detayları anlatacak. Ama böyle ilk girişte çok ferah bir salon sizi bekliyor ve aynı zamanda mutfak. Değil mi Elif?
Evet, bunun nedeni de e, bu evin iki bin on dokuz yılında inşa edilmiş olması. Tampa standartlarına göre daha yeni bir ev burası. Tüm komple beton yapılmış bir ev. Yani ahşap kul-, evet değil, hayır.
Aa öyle mi? Ağaç değil mi bu? Ahşap değil.
Söylediğin gibi tavan yüksekliği de on bir feet. Yani, e, buraya göre gerçekten çok iyi.
Çok iyi.
E, Yine Amerikan sistemi açık mutfak diyelim buraya. Hatta çok açık. Oturma odası ve yemek odası, mutfak hepsi bir arada burada.
<laughs> Çok açık, bayağı açık. <laughs>
Ee, ve çoğu insan bunu tercih ediyor şimdi burada. Onun dışında dört oda.
North Tampa'dayız ve Seminole Heights bölgesindeyiz değil mi?
Seminole Heights'tayız.
<laughs> Heights, Seminole Heights.
Seminole Heights'tayız. Evet.
<laughs>
Yanımız e, hayvanat bahçesi. Evet.
Oo evet.
Tampa'nın hayvanat bahçesine çok yakınız. Bu ev dört oda, iki banyo. Ee, hemen hemen iki bin square feet. Onu da ne oluyor Türk standartına göre yazarız.
Tamam, yazayım ben. Şu an yazdım, görüyorsunuz.
Heh, tamam oldu. Harika.
Fiyat nedir Elif'ciğim?
beş yüz elli bin dolar.
beş yüz elli bin biraz çok geldi bana ya.
Evet. Değil, iki tane de garajımız var. Orası iki, iki arabalık garaj da.
Ha iki, iki, iki araba mı?
İki arabalık garaj, ben ortaya park ettim. O yüzden bir arabalık gibi görünebilir. Üç odamız evin bir tarafında, bir oda ebeveyn odası da bu, bir tarafında evin. Yani dört odamız var toplam olarak.
Başlayalım o zaman.
Tabii başlayalım.
Hadi nereden başlayalım?
Nereden? Gelin buradan başlayalım.
Hadi buradan başlayalım.
Buradan göstereyim size efendim.
Burası şey değil mi? E, master bedroom mu?
Burası, evet. Ebeveyn odası dediğimiz oda. Burada da yine gördüğünüz gibi tray ceiling diyoruz biz buna.
Ne?
Tray ceiling deniyor.
Ha.
on bir feet'ten daha bile yüksek burası oluyor. Bu tray ceiling'le beraber.
Evet.
Onun şeyin de karşılığını bulmamız lazım aslında.
Evet.
Burası da giyinme odası. Yine gayet güzel büyüklüğü buranın.
Evet, bayağı bir eşyanızı alır burası. Bakın burası her yer yüksek. Hiç alçak bir yeri yok.
Evet. Evet. Burası da ebeveyn banyosu yine.
O ne ya?
Ayrı küvetimiz ve duşumuz ayrı.
Merdivenlerle falan.
Burada.
Wow, bunu beğendim bak. Bu iyiymiş ha. Baksana böyle arkadaş merdivenlerle hop buradan.
Ya hop <laughs> aşağıya.
<laughs> Tuvaletin ayrı olması da güzel böyle.
İki tane lavabomuz var. Ya tuvaletimiz ayrı.
Tuvaleti ayırmışlar.
Evet.
Yani biri burada takılıyorken sen gir tuvaletini yap.
Evet. <laughs>
Buradakiler rahatsız olmaz. Yine iki şey olması, lavabo olması güzel olmuş.
Evet, evet, evet.
Kocaman bir ayna görüyorsunuz. Ve yine yüksek tavanınız gayet burada zaman geçirebilirsiniz.
Mevcut.
Yani giren çıkmaz abi burada.
Çıkmaz. Burada bir de şunu göstereceğim. Pocket door dediğimiz olay var. Yani kapı e, fazla alan kaplamasın diye içeriye veya dışarı açılmayan gömme.
Hı hı. Gizli. Gömme. Evet.
Okey, pocket door deniyor burada. Şöyle bir kapımız var.
Ne, ne deniyor?
Pocket door.
Paket.
Hı hı.
Çok komik lan adı.
Hı hı.
Paket. Paket door.
Evet. Evet.
Evet, bu da güzel bir detaydı. Gördüğünüz gibi bak, her bunlar da önemli. Bunları sonra yaptırmaya kalktım, masraf. Bak bu prizler.
Aynen öyle. Bir de bunlar geniş. Onu bilemiyorum gösterebiliyor mu kam- kamera ama bunlar normalinden daha geniş.
Evet. Her yeriniz priz arkadaşlar. Her yeriniz, yani onu bunu nereye takacağım bak.
Her yerimiz, her yerimiz, her yerimiz. <laughs>
Görüyor musun? Bunlar şimdi diyorsun ki abi ne var ya, ev alırım ben yaptırırım falan, yaptıramazsın abi.
Ama çok önemli, kesinlikle.
Yaptırırsın da ciddi bir para harcarsın.
Evet, evet, evet.
Evet, bir de bu evin her yeri beton olduğu için biraz daha e, maliyetli olur.
Masraflı, tabii, tabii.
Daha sonra yaptırmak, ama şu an yaptıracak.
Ama tercih ediliyor. Ya almaya kalksan, aynen öyle.
Bak buraya bile koymuş prizi bak.
Bak sen şimdi nelere dikkat ediyorsun arkadaş.
Çünkü bu araya bir şey koyarsın falan. <laughs> Artık abi biz inşaatçı olduk ya.
Vay, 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 vay.
<laughs>
Harikasın, harikasın. Süper.
Çünkü hani buraya da bir şey koydun diyelim. Bir aydınlatma bu araya.
Aynen. Kesinlikle.
Küçük bir şey koyarsın falan. Bak bunu düşünmüşler. Güzel olmuş.
Ve de bu evin şu kenarları yuvarlak. Bakın bu detaylar da çok önemli.
Aa, evet.
Bunlar da ekstra para gerektiren şeyler. Ve bu evde bu mevcut.
Şimdi geçiyoruz diğer odalara. Burada e, değişik bir otomasyon sistemi var.
Alarm sistemi. Hı hı.
E, komple buradan alarm sistemini kontrol edebiliyorsun. Ama batarya bitiyor ona göre diyor. Bak.
Evet, onu değiştirmemiz lazım.
<laughs>
Burada da çamaşırhanemiz var, çamaşır odamız.
Evet, bu da güzel. Ayrı bir yerde ve yine yüksek her şey. Buradan da canın sıkıldığı çatıya çıkmak istedin. Aç orayı, çık abi.
<laughs> Aynen.
Çok daraldım falan. <laughs> Değil mi Elif? <laughs>
Vallahi öyle, harikasın. Kesinlikle. Şöyle bir holümüz var ve burada üç tane ayrı odamız mevcut. Oda number bir. Burası bir numaralı odamız diyelim. Çocuk odası.
Evet, küçük bir oda. Buraya çok sevmediğiniz bir misafiriniz geldi, ona vereceksiniz ki çabuk yani gel, kalksın gitsin.
Evet.
Hani diğer odalar dolu diyeceğim. Şurayı da açayım aydınlatmayı.
Heh, heh.
Heh.
Ama dolaplar falan harika.
Diyeceksin ki bak yerimiz bu kadar, fazla kalma.
Aynen, istersen gir burada yat arkadaş diyeceksin.
Ama tabii bu gelen kişiye göre değişir. Yani buraya yerleşen de olur abi, ne olacak? Çadırda yaşıyordur falan, gelir.
Hiç.
Burada yıllarca yaşar. <laughs>
Vallahi öyle yani, çok da küçük değil ona bakarsan.
Evet, değil.
Şimdi böyle burası ikinci banyomuz, misafir banyosu, çocuk banyosu.
Burası ortak kullanılıyor değil mi?
Evet öyle. Bu da barn door'umuz, banyonun önünde. Bunları daha önce göstermiş miydik bilmiyorum, barn door'lar.
Bu kapılara hastayız ya. Sevdiğimiz kapılar arkadaşlar, bakın.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Burada da iki numaralı evimiz. Ay odamız, evimiz diyorum. İki numaralı <laughs> iki numaralı odamız.
Keşke ev olaydı, evet. Ama Türkiye'de biliyorsun evler zaten bu kadar.
Değil mi? Evet, evet.
Bir artı bir satıyorlar ya, bu kadar. Bir oda, bir salon.
Ve yine dolabımız her odada mevcut.
İşte e,
Eğer dolap olmaz ise odada, oda diye e, diyemiyoruz.
evet.
Evet.
Bak şimdi bu şey vardı ya bizim walk-in closet takıntısı olan e, izleyicimiz, o yazmış geçenlerde.
Ay evet. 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 Yazmış mı? Heh.
Evet, Emre Bey o benim falan filan diye.
Allah.
<laughs> Arkadaş şimdi ona sor, bu walk-in closet mıdır? Bak yürüyebiliyorum ya.
Bak. <laughs>
Al, al. Demek ki bak burada yürüyorsam bu walk-in closet bence.
Walk-in closet. Şaka gibi. Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi yürüdüm.
Yürüdüm abi, yürüdüm. Walk-in closet. Sığıyorum yani. Baksana kapatabiliyorum bile yani. Walk-in closet.
Aynen.
<laughs>
Ya saklanacak yerin de var. Bak burada geldi.
Var. Var.
Dediğim gibi yine
Yani şöyle saklan ve gittin yani, yürüdün ve gittin.
burada diyorsun ki bunu kapatıyorsun.
Yoksun.
Diyorsun ki ondan sonra biz evde yokuz diyorsun.
Kapatıyorsun. Evet, biz yokuz.
<laughs>
Biz yokuz abi. Çocuklar için harika şeyler bunlar.
Buraya da bir prizi unutmuş galiba bunu ha. Bak bu normalde bu pahalı bir pahalı bir aparat arkadaşlar.
<laughs> Prizi, ekstra priz. Pahalı. Ha, ha.
Protection'lı, korumalı bir priz. Bunu unutmuşlar. Her şeyi almış, bütün malzemeleri bunu unutmuş neyse ki.
Unutmuşlar.
Şu cam yapısı hoşuma gitti, güzel. Bakar mısın? Pek böyle burada bulunan bir kocaman böyle yukarıdan aşağıya kadar değişik bir dizaynlı değil mi?
Evet. O da güneş ışığını daha çok içeri almasını sağladığı için bence de çok güzel.
Elif, buranın e, yakınında nehir de var.
Evet, tam arkamız nehir, altımız nehir.
E, peki burası flood zone'da mı?
Değil, değil.
Değil. Değil.
Flood zone'da değil. Yüksek kalıyor nehirden, o yüzden değil.
Burada da yine bir giyinme oda şey e, dolabımız diyeyim, oda değil demeyeyim.
Dolabımız var, giysi dolabımız.
Evet.
Onun dışında bu oda da hemen hemen diğer odayla aynı boyut.
Aynı gibi, evet.
Evet, evet. Yani üç oda bu tarafta var.
Evet.
Ebeveyn odası artı bir diğer tarafta, evin diğer tarafında tamamen ayrı orası dört ediyor.
Ve böylelikle içerisi bitti. Böyle bir bahçemiz var, onu da gösterelim. Sonra bitiririz.
Evet.
Bu arada şey tezgahları da gösterelim böyle.
Bak şunu.
Burada bir adamız var arkadaşlar. Ada seviyoruz. Dolaplar da güzel, sevdiğimiz tarz. Yani bir masraf yok, alan böyle takılabilir.
Evet.
Bakın adamız da burada. Burada işte yemeğinizi yer takılırsınız yani, ne olacak?
Şöyle de bir e, ekstrası var bu evin. Bunu da göstermek isterim. Güneş sunshade denilen olayımız var şurada. Bunu uzaktan kumandayla açıp kapatabiliyoruz.
Wow.
Bu anında güneşten koruma yaratıyor ev sahibi için.
Arkadaş hiç ben e, Amerika'da evlerde böyle bir şey görmedim. İlk defa görüyorum. Türkiye'de çok görürsünüz bunları. Biliyorsunuz bütün kafelerle bu moda başlamıştı. E, bunları yapan firma ciddi parayı buldu o dönemler. Burada da yapan çok azdır diye düşünüyorum. Ben ilk defa gördüm Elif.
Evet, evet ben de yani ilk defa satışını yapıyorum böyle bir evin.
Vay. Baksana aydınlatmasıyla falan filan bayağı güzelmiş. Bu işe mi girsek?
Gerçekten çok güzel. <laughs> Geçelim, tamam, okey.
<laughs>
Ama bahçesine istiyorlarsa e, ya arkadaşlar havuz da yaptırılabilir.
Evet.
Ondan sonra
Bence buraya havuz şart ya. Ne yapacaksın?
evet.
Burada e, fırtınadan herhalde, kasırgadan daha bir ağaç kırılmış galiba.
Evet, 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 evet kasırgadan. İki tane üst üste geçirdiğimiz için maalesef ancak kendimize gelebiliyoruz.
Kasırgadan gitmiş. Ama evimiz beton olduğu için sağlam.
Kesinlikle.
Vallahi güzel.
Boydan boya kapattı. Süper ya.
Aynen bu kadar. Evet.
Şimdi özelliklerine bakınca içerisi beton olması, işte şunu bile arkadaşlar yaptırmanız ciddi para, ben söyleyeyim. Burada bu işler çok sıkıntılı. Zor, çok özel bir şey yani bu burada.
Buna gerçekten acayip para verdiler.
Aynen.
Evet, ben biliyorum.
O yüzden de e, güzelmiş. Şöyle buradan mı bitirelim, dışarıdan mı bitirelim? Dışarıdan bitirelim. Bir de kapı, kapıya çıkalım, değil mi?
Önden bir tamam, sen nasıl istersen, okey.
Hadi bakalım. Kapımız böyle güzel bir cam yapılmış. Hem dışarıdan, e, yani buzlu cam gibi ama tam buzlu da, buzlu da değil, bazı yerleri buzlu.
Hı hı. Evet.
Buna ne diyorsunuz? Flip, flip flop, <laughs> çip çop, <laughs> herhangi bir...
Kapı diyoruz, o kadar. <laughs>
<laughs> Tamam, bunun bir adı yokmuş arkadaşlar.
Yok.
Normal kapı. Arkadaş girişte de bakar mısın? Bak yine böyle bir alanım var ha. Hani buradan misafirini gönderiyorsun, bak burada bekle, ıslanmıyorsun bak. Bu da güzel bir bak.
Evet, güzel.
Buralara da bir şey koyarsın.
Evet.
Oh oh oh, evet bayağı yüksekteyiz.
Sandalye koyabilirsin, küçük bir masa koyabilirsin.
Aynen. Hani burada misafirini yolcu ederken ıslanmadığın, etkilenmediğin bir bölüm var arkadaşlar. Ve bakın bak yüksekliğe bakın, şu görüyor musunuz?
Evet. Kesinlikle.
İnanılmaz.
Ve bu evin güzel bir tarafı da, biz Amerika'da artık bunu çok arıyor herkes. Tek katlı olması, dört oda tek kat üzerine yapılmış olması çok istek yaratıyor.
Kolaylık sağlıyor.
Evet.
İnip çıkmakla üst katlarla falan uğraşmıyorsun.
Evet.
Burası rahat rahat iki araba alır. Şu an Elif böyle ortaya park ettiği için yeri boş bulunca bir de başkası gelip park etmesin diye yapmış, bak ben anladım.
Evet. İki arabalık. Evet. Aynen öyle. <laughs> Girdi. Ya ya ya.
Evet, bu da güzel. İki arabalıkta garajınız var. Şöyle bir genelde göstereyim. Önüne de bayağı, driveway'e de bir, iki, üç, dört.
Dört araba koyarsın.
Şu yana da bakın, benim gibi park ederseniz beş tane araba koyarsın.
Beş. Beş.
iki de buraya yedi.
İki tane de buraya koyarsın.
Yani e, kendi araçlarını buraya koydun. Rahat rahat beş altı misafirinizi de burada ağırlarsınız arkadaşlar.
Evet.
O zaman e, buradan bitirelim Elif. Gel şöyle hem Elif şeyi de e, evimizi de tam böyle gösterelim.
Bitirelim.
Buyurunuz efendim. Elif Fitts sekiz yüz on üç dokuz yüz kırk dört doksan altı çift sıfır. Numara güzelmiş ha. Ne zaman aldıysa.
Ne zaman aldım? Evet. Elif Fitts'i yaratmak için aldım o numarayı.
Arkadaşlar o zaman biz e, videoyu bitiriyoruz. Bir başka bölümde, bir başka evde görüşmek üzere. Neler düşünüyorsunuz bu evle ilgili yorumlara yazarsanız beş yüz elli bindi değil mi?
Evet.
Yine Elif'ten alırsanız, benden alırsanız altı yüz bin dolar. Öyle abi bundan sonra.
Öyle öyle.
Öyle. Bundan sonra böyle.
Tamam tamam okey. Tamam.
Hani özellikle benden almak isteyenler olabilir.
Sorun yok.
Çok sevinirim yani. elli bin dolar para kazanırım. Kötü mü yani?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir de şeyi soracağım. Bu fiyatları bu fiyatları birlikte mi belirliyorsunuz yoksa standart bir fiyat var?
Ama Emre'nin de hakkını verelim yani. Tabii ki. Birlikte belirliyoruz. Evet.
Evet.
Evin sahibiyle beraber belirliyoruz.
Kim bilir kaça aldı? elli bin dolara aldığı evi beş yüz elliye satıyor. Böyle bir rezalet olmaz ama ne yapılacak bir şey yok.
Ay Allah elini vermesin. O kadar değil, o kadar değil.
Değil mi? Değil mi?
<laughs> Şaka şaka.
Değil mi? <laughs> Zamanında kaç? elli bin dolar alırdım bu evi yani. Bundan bu iki bin on dokuz tamam.
Ama iki bin on dokuz yapımı. Evet, o yüzden o kadar almadık.
iki bin on dokuzda alamazdın.
Çünkü benden aldılar, fiyatını biliyorum. Ama söylemeyeceğim.
iki bin on dokuzda ben söyleyeyim size kaç aldı? yüz elli bin aldı abi.
Yanlış.
Ee, yok beş yıl altı olamaz.
Yanlış. Bir daha, bir daha dene.
Tamam neyse iki yüz elliye aldı, beş yüz elliye satıyor diyeyim.
Biraz daha fazla aldı.
Tamam okey. Ya ciddi bir e, buradan para kazanıyor ama masraf da etmiş falan filan değil mi?
Evet, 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 evet.
Aldığında böyle değildi çünkü.
Tabii değildi, değildi. Evet.
Okey o zaman bitirelim. Elif'e gelen soruları bir başka bölümde ayrı bir şey yapalım. Siz sorularınızı biriktirin çünkü böyle tek tek şimdi Elif'e iletmek zor oluyor.
Aa, iyi fikir.
Evet.
Tamam, okey, süper. Tamam.
Öyle ayrı bir bölüm yaparız. Burada da var. Var abi var. Apache her yerde. Amerika'nın da Apache'si var.
Vallahi billahi.
Şurada da köprüm var abi bak köprüden.
Nehir orası.
Sonra köprüden önce son çıkış burası bak al.
Köprüden önce çıkış.
<laughs> Gördünüz köprü.
Ay Allah. Bakın şurası da zoo.
Evet.
Onu da bir e, görebiliyor musun?
Ha.
Lowry Park Zoo şurası. Ee, yani
Vallahi orada Elif şu an zoom'u görmüyorum ama gör, gör, görmek isteyen.
he. He.
Ha şurada.
He. Hayvanat bahçesi orası.
Şurası değil mi ilerisi?
Evet, evet, he, he, evet, evet.
Hız tabelasının arkası mı? Gördünüz. Buradan çıktın. Ee, hemen hayvanat bahçesine de gidebiliyorsun.
Üç ev sonra hayvanat bahçesi.
Hatta beğendiğin hayvanlar oldu. <laughs> Kaçırmak istediğini al abi hemen buradan koltuğun altına eve getir.
Hemen getir. <laughs> Garaja direkt.
<laughs> Filini milini aynen filini milini orangutanını maymununu getir hemen.
Ya da arka bahçeye. Evet, evet, yer var. Vallahi doğru söylüyorsun.
Burada bahçeye salıver. Ne olacak? Aldın oradan gel yani. <laughs> Şuradan buradan da artık beğenip abone olursanız ve konu komşuya da söylerseniz çevrenizdeki arkadaşınıza seviniriz.
Harikasın. Evet, EMRREKO, en iyi EMRREKO. Abone olun.
Hadi yeni bir bölümde görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Did you see that girl?
No, no, stop it, man. I saw it first.
My lord.
Nah, back off, man.
Yeah. The first time I saw you, I knew I had to have you. Don't mean no one night stand. Gotta find a way to be a man. It's something about the way you turned and looked at me. Your smile, it turned me on, it set my mind at ease. I'm trying hard not to stare, don't wanna look thirsty. Just trying to play it cool. Gotta show you that I'm worthy. You walked in on the air, it seemed to leave this room. I just had to find a way to get next to you. I'm here to testify. Give me a chance, I'ma satisfy. Captivate your heart and I blow your mind. Don't wanna pass me up, cause I'm one of a kind. Eyes up, you're checking me out, trying to figure out what I'm all about. Wondering if my love will make you scream and shout. If I don't at first, I'ma figure it out. Yeah, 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 yeah.
Wolves howling at the moon, peacocking, acting like a fool. Unbothered as you sift through all the nonsense they throw at you. That type of thing don't interest me when it comes to you. I can't wait to show you that my love is true. Don't wanna miss my chance. Would you mind if I took your hand? Out on the floor, baby, let's dance. Extended cut, D J, make it last. We're the only ones in here, we're so into this groove. Intoxicated by the way our bodies move.
Here to testify, give me a chance, I'ma satisfy.
Hey, hey,
Got me for your heart and I blow your mind. Don't wanna pass me up, cause I'm one of a kind.
pass me up.
So, you're checking me out, trying to figure out what I'm all about.
Come on.
Wondering if my love will make you scream and shout. If I don't at first, I'ma figure it out. Wondering if my love will make you scream and shout. If I don't at first, I'ma figure it out.